Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu EX'İN SENİN HAKKINDA NE HİSSEDİYOR, ne düşünüyor olsun. Yine her zamanki gibi kolektif bir açılım yapacağız. Ne zaman bu video ile karşılaşırsan o anın enerjisiyle, o anın duygusuyla size cevap vermiş olsun. Ee, yine her zaman dediğim gibi arkadaşlar, sizin yorumlarınız ve desteğiniz benim için çok önemli. Daha kaliteli bir yorum için, kaliteli videolar için sizin yorumlarınız, sizin desteğiniz ve abone olmanız çok önemli. Evet, kartlarımız e, enerjisi yüksek kartlar, yine güzel şeyler çıkıyor. Bakıyorum sizle ilgili eksiniz olumlu şeyler düşünüyor, olumlu şeyler hissediyor hale. Belli ki bazı şeylerde daha hale onda kalıcı olmuş, unutmamış. Bakalım neler gelişecek, neler olacak ve eksiniz sizin hakkında neler düşünüyor diye bak bakalım tek tek. İlk kartımız eksiniz sizinle ilgili düşündüğü şey sizin birçok konuda kendi içinizde sakladığınız ve söylemediğiniz, sır olarak tuttuğunuz şeyler olduğunu düşünüyor ve aynı zamanda e, özgüveninizin düşük olduğunu, bazı konularda da e, cesaretinizin olmadığını söylüyor. Yani e, biraz korkak, biraz ketum, biraz da e, kendinizde, kendinizle ilgili bencil olduğunuzu söylüyor. Bu e, sizin tutumlarınızın ya da düşüncelerinizin sadece kendinizle ilgili, kendinizi öne çıkardığınız anlamına geliyor onun gözünde, onun bakış açısında e, ve e, bazı konularda da maddi anlamda, yani e, sizin cimri, e, para harcamayan, bazı konularda da aşırı tutumlu olduğunuzu söylüyor. Diğer yandan senin her zaman bir şans yarattığını, ona bir şans verdiğini, bazı konularda bu iş olur, para olur ya da ne bileyim duygusal anlamda ya da farklı konularda, ne hangi konularda olursa olsun senin ona verdiğin destek, ona sunduğun yol ya da herhangi şekilde verdiğin des, uzattığın el bunun için çok büyük pozitif bir anlam çıkarmış. Bunda iyi bir sonuç bırakmış. Halen o konuda senin Eli açık ve önde giden bir kişilik olduğunu düşünmüş. İlkinde kendine dönük ego, ikincisinde ise yardımsever ve eli açık olduğunu. Burada biraz da kendisiyle <clears throat> çelişiyor. Muhtemelen bir konuda seni yüceltiyor, bir konuda da seni birazcık geri planda bırakıyor. Ve bir diğer konumuz ise <clears throat> senin arzularında, duygularında ve tutkularında daima kontrollü olduğunu söylüyor. Onun gibi her şey anında isteyen, anında yaşamak isteyen, yapmak isteyen birisi olmadığın, daha kontrollü, daha seviyeli, daha kendini bilen bir kişi olduğunu söylüyor. E, tabii bu e, kendisiyle kıyasladığı için bu durumda böyle bir cevap çıkıyor ortaya. Normalde kendisi herhalde daha e, şıp sevdi ya da çabucak isteyen, her şeyi anında olmadık yerde isteyen birisi. Ama senin tam onun zıttı olduğunu burada düşünüyor. E, ve e, seninle birçok kez mutlu olmuş, seninle birçok kez e, neşeli ve güzel zamanlar geçirdiğini düşünmüş ex aşkın. Çevre olarak, arkadaş olarak, sosyal ortam olarak her zaman bundan olumlu sonuçlar çıkarmış, onu olumlu bir vakit geçirmiş diyor bu kartımızda. Öbür yanda senin e, adil bir kişi olduğunu düşünüyor. Her şekilde her zaman bazı kimsenin hakkını yemediğini, kimsenin hakkına girmediğini, eşit davrandığını e, söylüyor. Bu kendisi için de geçerli tabii ki. E, senin o adil yanın ve e, olgun kişiliğin bunda yine güzel bir etki yaratmış. E, bir diğer kartımız ise şunu diyor. E, senin için yine e, korkak e, diye düşündüğü şeyler var. Nasıl bir korkaklık bu da? E, kendi kendine kuruntular yaratmış, kendi kendine e, işte olumsuz düşünceler e, yaratmış bir kişi olarak görüyor seni. Yani e, bir de e, bazı şeylere bağlı, yani tabularına, e, tabularından dolayı bir şeylere e, adım atmayan, bir şeylerin dışına çıkmayan bir kişi olarak görüyor. Yani tabularını yıkmamış, halen onların arkasında, onların içinde hapis kalmış olarak görüyor. E, bu da muhtemelen e, ilk e, karttaki şeye benzer biraz. Orada egonun bencilliğini ve bazı şeyleri rahatça söyleyemediğini ama kendi içindeki bu olumsuz düşüncelerden kaynaklandığı söylenebilir. Yani kendi kendine bir hapishane yaratmış ve bu anlamda özgüvenini de orada kırmışsın diyor. Tabularını yıkmamışsın kısaca. Ve <clears throat> kararsız kaldığın birçok konu olduğunu söylüyor. Karar, bir konuda net bir karar veremiyorsun. Erken ve sık karar değiştiriyorsun. Bu da onun için farklı bir olumsuz durum yine. Nedeni ise senin muhtemelen bir önceki kartta kendi kendine yarattığın negatif düşüncelerden kaynaklanıyor. O yüzden böyle kararsız ve olumsuz şeyler söylüyorsun. Ve bir diğer konu ise yine onu bazı konularda belki de birçok şeyde aldattığını ya da onu kandırdığını düşünüyor. Bu aldatma duygusal ya da cinsel bir aldatma sayılmıyor her zaman. Farklı konularda da bir aldatma olabilir. Mesela herhangi bir konuyu doğru bir şekilde açıklamamak ya da bir konu hakkında konuşurken fikrini net söylememek ya da geçmişinle ilgili farklı bir durumla ilgili bir şeyleri doğru bir şekilde anlatmamak, eksik anlatmak, bunlar da <clears throat> birer aldatma sayılıyor. Bu anlamda senin ondan bir şeyler gizlediğini, onu kandırdığını ve ona tam net olmadığını düşünüyor ex aşkın. Ama öbür yanda her zaman çocuksu bir tarafın, e, masumiyet e, taşıyan duyguların olduğunu ve e, harika bir kişi olduğunu da söylüyor. Her bir çocuk gibi e, en küçük şeyde sevinen, en küçük şeyde mutlu olan bir kişi olduğunu ve daima e, bununla e, sevinmeyi, bununla neşe bulmayı ve bir şeyler yapmayı e, seven bir kişi olduğunu e, söylüyor. Yani azla yetinen, azla sevinen, e, sevinmesini bilen bir kişi olduğunu söylüyor. Şansını da ve istediğin fırsatı da kendi yaratma çabalarının da olduğunu söylüyor aynı zamanda. Yani bir şeyi bazen beklemiyor, kendin yapabiliyorsun diyor bu kartımız.
E, kısaca tekrar baştan geçmek istersek e, senin egosunun kendi egosuna e, yenildiğini, e, kendi duygularını ve kendi düşüncelerini birçok konuda sakladığını, net olmadığını söylüyor. E, bencil olduğunu düşünüyor. E, başka konularda ise onunla ilgili durumlarda ise ona her zaman yardımcı olduğunu, ona el uzattığını, yol gösterdiğini, fikir verdiğini, destek olduğunu, bu destek sadece maddi değil her anlamda destek verdiğini düşünüyor. Arzularında, tutkularında kontrollü, ağırbaşlı, oturaklı ve kendini bilen bir kişi olduğunu savunuyor yine burada da. Bir diğer konu ise seninleyken ne kadar çok mutlu, ne kadar çok neşeli zamanlar geçirdiğini hatırlıyor, düşünüyor. Çünkü senin her anlamda, sosyal anlamda, çevre anlamda, arkadaşların anlamda birçok durumda onu mutlu ettiğini ve onu neşelendirdiğini görüyoruz. Bu da senin ayrı bir pozitif zenginliğin, ayrı bir güzel yanın olduğunu gösteriyor. Ve ufak tefek olumsuzlukların yanında senin her zaman adil bir kişi olduğunu, kimsenin hakkını yemediğini, kimsenin hakkına girmediğini, daima e, orta yolu bulduğunu ve e, sadece kendince e, çıkarlarını gözetmediğini, başkalarının da çıkarlarını düşündüğünü söylüyor. E, ama e, kuruntularının çok olduğunu, tabularının olduğunu ve bazı şeylerde halen korktuğunu, onların dışına çıkmadığın olduğunu da söylüyor. Bu muhtemelen senin e, belki geleneklerin ya da bağlı olduğun e, kültlerin de olabilir. Bunların dışına çıkamadığın hale bunların gölgesinde kaldığın da oluyor. Bu nedenle senin özgüvenini kırmıştır bu şeyler. E, bundan dolayı sen de e, kararsız e, kaldığın ve ikilemler yaşadığın birçok konular mevcut. Net olmuyorsun, belki de korkuyorsun ve bir şeyleri tam olarak anlatamıyor ya da vazgeçemiyorsun diyor. Bir diğer konu ise senin e, ondan bir şeyler gizlediğin, ondan bir şeyler sakladığın yönde. E, bu da onu bir şekilde aldattığını ve kandırdığını e, düşünüyor. Yine söylediğim gibi bu aldatma sadece cinsel bir aldatma sayılmaz. E, zihinsel de olur, psikolojik de olur, duygusal aldatma da olabilir. Yani aldatmanın birçok yanı var. O yönde onu kandırdığını ve ondan bir şey gizlediğini söylüyor. E, son olarak da Şunu diyor, her zaman çocuksu bir tarafın olduğunu, halen o çocuğun içinde yaşadığını, ölmediğini, çocuksu masumiyetin, çocuksu duygularının e, olduğu mevcut. E, küçük şeylerde bile sevinen, küçük şeylerde bile mutlu olan, mutlu olmasını bilen bir kişisin. E, bu da senin e, ayrı bir pozitif ve güzel yanın, yine tekrar vurgulayalım. Diğer taraftan ise kendi kendine yarattığın fırsatlar ve <clears throat> kendin için her zaman bulduğun pozitif çözümlerin de olduğu öne sürülüyor. E, bugünkü yorumumuz böyle arkadaşlar. E, videom size iyi geldiyse, bundan keyif aldıysanız e, abone olarak bana destek olabilirsiniz. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. E, sağlıcakla kalın.